Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlarımız, sizler de kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı, bize destek olmayı unutmayınız. Desteğiniz bizim için çok önemlidir. Bu arada siz de enerjisel olarak bize borçlu kalmış olmazsınız. Biliyorsunuz ki her şey karşılıklı enerji üzerine kuruludur. Arkadaşlar 2 dakika zamanınızı alacağım. Açılıma başlamadan önce lütfen dinleyin. Benim için çok önemlidir gelen yorumlarla ilgili. İlk önce şunu söyleyeyim. Ben hiç kimseye ister para karşılığı ister farklı bir şekilde özel açılım yapmıyorum. Tek hedefimiz YouTube kanalımızı büyütmektir. Lütfen anlayışınıza sığınıyorum. Evet, özel açılımlar yapacağımız zaman ve canlı yayınlarımız da olacak. Bunları size önceden bildireceğim zaten. İkinci mevzumuz, gelen bir takım hoş olmayan yorumlar var. Bana sürekli soruyorlar ben Azerbaycanlı mıyım, Türk müyüm diye. Arkadaşlar evet, ben Azerbaycanlıyım ve halkımla, milletimle, vatanımla, dilimle gurur duyan bir insanım ben. Sadece ben Türkiye'de de yaşıyorum, Azerbaycan'da da yaşıyorum. Ve biz bu kanalı Türkiye'de açtık ve Türkçe konuşmayı uygun bulduk. Çünkü takipçilerin %80'i Türkiye vatandaşlarıdır. Azerbaycan'da 5-6 yaşında çocuklar bile Türkçeyi çok güzel, rahat bir şekilde anlayabiliyorlar. Maalesef Türkiye'de Azerbaycan dilini çok fazla rahat anlayabilecek insanlar yok. Onun için biz Türkçe açılımlar yapmayı uygun bulduk. Onun dışında bizi Türkiye'den, Bulgaristan'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, Rusya'dan seyreden herkese tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Sizin her birinizin yorumlarınız bizler için çok önemlidir, çok değerlidir. Yüreğinize sağlık, güzel yorumlar yazan arkadaşlarımız, kalbinize sağlık, ellerinize sağlık. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Kısa bir süre içinde 5000'e yaklaşıyoruz. İnşallah daha çok olacağız, daha da büyüyeceğiz. Desteğiniz bizimle olsun lütfen. Dikkatiniz için teşekkür ederim ve anlayışınız için. Şimdi açılımlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dikkatiniz için teşekkür ederim bir daha sevgili yengeç burçlarımız. Bakalım sizleri neler bekliyor Eylül 2021'de.
Şimdi arkadaşlar, kadınlarımız, erkeklerimiz ikiniz de aynı destede geldiniz. Bir tıkanıklık var. Bir yere temel atılmış. Destenin dibidir bu. Bununla ilgili bir sonuç elde ediyorsunuz. Tırpan. Bir hasat toplamaktır bu. Ya da kesilip atılıyor bir durum. Kadınlarımızın önünde bir köprü var. Birileriyle bir aranız bozuksa onunla ilgili bir köprü yaransın istiyorsunuz. Aranız düzelsin diye. Bekliyorsunuz o köprüden bu insan ne zaman gelecek? Aslında kadınlarımızın çevre kartları çok güzeldir. Bir tarafında köprü var, bir tarafında yüzük var. Yüzük bir anlaşmadır, kontraktır veya birlikteliktir, nişandır, evliliktir. Evet, aynı destede çıktınız fakat farklı farklı enerjilerde. Erkekler geçmişe bakıyorlar. Geçmişte bir durum var ama yanınızda bir kadın var sizin. Bir soğukluk var burada. Bununla ilgili aranızda bu kadınla bir köprü yaranıyor. Belki bir dönem aranıza soğukluk girmişti bu insanla. Şimdi bir köprü yaranıyor aranızda sizin. Bir küslük durumunuz da vardı. Şimdi inanıyorsunuz ki her şey düzelecek. Kadınlar da aynı şekilde. Ama bu olayın içinde yalan dolan olaylar var. Bilmiyorum. Evliyseniz evliliğinizde bir çok dürüst enerjiler yok.
Evinizin üstünde çıktı tilki bakın. Ve yüzükle evinizin arasında tilki çıktı. Kadınlarımız belki bir şey elde etmek istiyorlar. Bu yalan dolan olmasa bile belki aranızı düzeltmek için, belki daha böyle evinizle alakalı bir durum var. Onunla ilgili bir şeyler halletmeye çalışıyor. Ve kadın düşünüyor, bunu nasıl yaparım? Nasıl elde ederim? Veya kendisini suçlu hissediyor. Belki sizin gönlünüzü almaya çalışıyor bu kadın. Veya sizden bir adım bekliyor. Evle ilgili bir durumunuz varsa, ev değişmek, almak, satmak. Bu tilki arabulucu olabilir. Profesyonel, akıllı, zeki bir insandır. Avukat da olabilir, emlakçı da olabilir. Durum böyleyse, yani bu insan sizin ailenizden, evinizden, çevrenizden, yakınınızdan biri değilse, evle ilgili bir durumsa bu size yardım edebilir. Bu evi alabilirsiniz. Bu kontraktı imzalayabilirsiniz. Ve bu ev için sizin dışınızda 4-5 kişi mücadele ediyor. Ya da bu durumun içinde 4-5 kişi var. Sizin bunlarla birisiyle anlaşacaksınız gibi duruyor. Ya da anlaşacağınız insanla veya durumla bir labirent içine gireceksiniz. Sonra oradan nasıl çıkacağınızı düşüneceksiniz. Örneğin bankalar olabilir bu. Ne bileyim işte çevrenizde belki belirli bir miktarda finans için, hani finans sıkıntısı olabilir hayatınızda. Belki oradan buradan para toplamaktır bu labirentten nasıl çıkayım, böyle bir durumunuz olabilir. Gerçi burada para gözükmüyor ama sanki daha biraz böyle bir ilişkilerle ilgili bir durum var. Yani iki kişinin arasında bir soğukluk var. Bir küslük, bir soğukluk, bir uzaklık olmuş. Şimdi bunun için bir fırsat geçiyor elinize. Ve inanıyorsunuz ki bundan sonra düzelecek. Daha iyi olacak gibi. Evet, bir küslüğünüz varsa barışacaksınız. Konuşacaksınız, barışacaksınız. Ama bu barıştan sonra burada bakın kalp var. İki kuş var yine. Aşk var. Veya aşk bile olmasa bu bir kalptir. Bir anlaşmadır. İkili durumdur.
Bu durumdan sonra bir labirentiniz var. Yani bir kafa karışıklığı var yine. Yani çıkmaz bir durum var yine. Ve önde giden burada bir tane kadın var. Arkasından gelen bir erkek var. Onun da arkasından gelen başka kadınlar var. Yani bu illa hepsi kadın veya erkek olmak zorunda değil. Yani bu işin içinde ikiden fazla insan var. Köşe kartlarınız güzel. Köprü, ev, erkek, yüzük. Evde durum stabil. Bir ayrılık yok, bir bitiş yok. Sadece birisi birisinden bir şeyler saklıyor gibime geldi. İşle alakalı bir durumsa kadınlarımız evet sizin için bir köprü, yani bir yol belirleniyor sizin için. Siz o köprüyü artık geçtiniz. Yüzük de yanınızda, işi sağlama aldınız, kontrakt imzalandı. Yüzük parmağınızda. Şimdi bunu devam ettirmek için çok akıllı, zeki olmanız lazım. Çok kurnaz olmanız lazım. Çok böyle kafanızı çalıştırmanız lazım. Burada başka bir erkek daha olabilir. İki tane erkek olabilir. Bunların arasında ikisinin soğuk bir enerji olabilir. Ama bu erkeklerin hiçbirisi kötü erkekler değiller. İyi niyetli insanlar. Bunların ikisi arasında bir soğukluk var, bir küslük var, bir tartışma var. Belki siz bunların ikisinin arasında bu evden insanlardır, evin içinden insanlardır. Belki bunların ikisinin arasını yapabilmek için, yapmak için siz böyle hani bunları barıştırmak istiyorsunuz belki. Bir araya getirmek istiyorsunuz. Onun için güzel bir görüntü yaratarak bu insanları barıştırmak istiyorsunuz. Tilki bunu da gösterebilir. Yani tilki her zaman kötü anlamda yalan dolan ihanet değil. Yani olabilir mi? Evet olabilir ama dediğim gibi yani her tarafını söylüyorum. Bu iki erkek de olabilir. Onların ikisinin arasında küslük var. Onları bir araya getirmek için siz düşünüyorsunuz. Ben ne yapayım bunları barıştırayım diye böyle kafa çalıştırmaya başlıyorsunuz. Veya bu inançtır dediğim gibi. Temiz, saf bir inançtır. İnanıyorsunuz her şeyin güzel olacağına. Şu anda aranızda bir soğukluk, bir tartışma, bir küslük var. Ve barışmak için evde her şey sakin, huzurlu, yolunda olsun diye bir yollar arıyorsunuz. İşse bu. Evet, işte her şey yolundadır. Dediğim gibi bir kontrakt imzalanıyor. Bir döngüye giriyorsunuz. Bazılarınızda şöyle bir şey olabilir. Bir kadınla daha önce yaşadığınız bir takım olaylar var. O tekrar yüzük bazen döngüyü gösterir. O olaylar tekrar gündeme geliyor. Ve sizin inançla bu işi bu sefer daha düzgün bir şekilde toparlayacağınızı düşünüyorsunuz. Kadın da düşünüyor olabilir bunu, erkek de. Ve gidişatta da dediğim gibi burada bir karşılaşma da olabilir, sevgi de olabilir, aşk da olabilir, anlaşma da olabilir. Ama ondan sonra yine bir çıkmaz bir durum var, bir labirent var. Çıkamıyorsunuz bu işin içinden.
Bir tek şunu söyleyebilirim. Bu durumda bu olay, bu enerji her nedirse kadın başrolde. Önde gidiyor kadın. Diğerleri onun peşinden geliyor. Yani güç kadından yana. Bu tadilat da olabilir evinizde. Bunlar eve girip çıkan ustalar da olabilir. Dikkatli olun. Temizlik, süpürge evin yanında bir tadilat işleri olabilir. Ustalar sizi kandırabilir. Veya ev için bir şeyler alıyorsunuz. Sürekli aldığınız yerdir. Oraya dikkat edin. Orada sizi kandırabilirler, aldatabilirler. Alacağınız şeylere çok iyi dikkat edin. Çünkü sonradan işinize yaramayabilir. Ev alıyorsanız da dikkatli olun. Bu emlakçı değilse bu insan. Hukuki bir işleriniz varsa bu insan size yardım ediyor gibi gözükecek. Evet, onunla anlaşacaksınız ama dediğim gibi yine de bir labirent var. Yine de bir çıkmaz bir durumunuz var. Şimdi ne yapayım? Şimdi hangi yolla gideyim? Şimdi bu karmaşık durumdan nasıl çıkayım diye. Öyle bir durumunuz da olabilir. Bakın bu kadın bu labirentte dolanıyor, dolaşıyor, her nedirse tekrar tekrar geliyor böyle. Başladığı yere geri dönüyor. Yani labirentin anlamı nedir? Çıkmaz bir durum. Bu da önde giden bir kadındır. Buradan dolaşarak geliyor. Dolanarak tekrar gidiyor. Aynı yerde duruyor. Yani çıkamıyor işin içinden. Ve unutmayın ki kadın da olsanız erkek de olsanız siz yalnız değilsiniz. Sizin arkanızda gelen insanlar var. Sizin çizdiğiniz yolla gelen insanlar var. Siz nereye gidiyorsanızsa o insanlar da sizin peşinizden geliyorlar. Siz tekrar gidip aynı yerde dursanız bu işin içinden çıkamayacaksınız. Bunlar da gelip sizin yanınızda duracaklar. Onun için sizin önünüzü, yolunuzu iyi belirlemeniz lazım ki bu labirent durumundan çıkabilin diye. Dediğim gibi bu daha önce hayatınızda olmuş bir olay da olabilir. Gönül işleriyle ilgili bir soğukluk, bir küslük. Şimdi bir köprü inşa edilmiş aranızda, bir araya gelme var, bir konuşma var en azından. Hani bir görüş olmasa da uzaktan uzağa bir konuşma var. Ve siz bunu ilerletmek istiyorsunuz ama bilmiyorsunuz. Nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz her iki taraf. Evet, konuşabilirsiniz ama ondan sonra yine de çıkmazınız var. Sevgili yengeç burçlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.